Minecraft'ta bildiğimiz birçok canlı var, yani mob var. Bu videomuzda Minecraft'ın oyundan kaldırılmasını gerekli gördüğü moblara bakacağız. Ama videoya geçmeden önce izleyenlerin %99'u abone değil. Aşağıdaki kırmızı butona basarsan beni çok mutlu edersin. Aşağıdaki linkten Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Videomuza geçelim. İyi seyirler. 1. Fırın golemi. Golemimiz herhangi bir canavar gördüğünde gözleri yanar ve onlara saldırır. Bu golemi maden fırını ile yapamazsınız. Fırın golemi suda hasar alır. Bu golemin köyünüzü yakma ihtimali yüksek. O yüzden dikkatli olun. 2. Karpuz golem. Kar goleminin de yeni bir türü var. Kar golemleri gibi kafalarını kesebilirsiniz. Oyma karpuz olsaydı böyle olurdu. Düşmanlarına kar topu yerine karpuz çekirdeği fırlatır. Bunlar karpuz goleminin özellikleri. 3. Kötü cadı. Normal cadıdan daha büyüktür. Çok daha fazla canı vardır. Saldırmadan önce görünmezlik iksiri içebilir. 4. Çamurlu domuz. 7 yeni domuz çeşidi. Kururlarsa onlardan çamur alabilirsiniz. Çamur ile lav yan yana gelirse toprak oluşturur. Nadir kedi. Bu kedi için yapılmış özel bir Lego figürü bile vardı. Bu mor kedimizin adı Fıstık Ezmesi. Minecraft'ta 8 yeni tavuk gelecekti. Mushroom tavuğu karanlıkta yürüdüklerinde mantar izi bırakırlar. Gündüz hızlı koşarlar. Bu diğer bir tavuk türü olan süslü tavuk. Süslü tüy ile dolaşıyor. Domuzlar bu tavuktan korkarlar. Bu 1 Nisan güncellemesinde yumurta yerine elmas yumurtlayan tavuk. Redstone böcekleri olan silverfish'ler vardı. Bir başka 1 Nisan'da bir pembe wither olacaktı. Kafasının büyümesi için onu şekerle beslemeniz gerekiyordu. Fırlattığı kafalar kemik tozu etkisi yapıyordu. Gökkuşağı koyunu aslında gerçekti. Jeb ismi tanıdık gelmiştir. Bu koyunu havalı yapan şey kırptığınız zaman gökkuşağı yünü düşürüyordu. Gökkuşağı halısı ve yatağı güzel olabilirdi. Hiç görmediğiniz 7 koyun türü daha var. Bunları boyayamazsınız ama kesebilirsiniz. En havalısı boynuzlu koyundu. O size saldırabilir. Onu öldürdüğünüzde boynuz düşer. Aynı keçiye benziyor. Karşınızda iskelet kurt. Fakat sahiplenemezsiniz. Ölümsüz kurdumuz gezerken kemik seslerini duyabiliyoruz. Uluyarak hasar etkisi verirler. İskeletten bahsetmişken, iskelet örümceği. Kemik parçası fırlatıp saldırabilirler. İki kat canı var. İki türlü saldırabildikleri için bu onları daha güçlü yapıyordu. Sesleri epey korkunçtu. Mojang ayrıca iki yeni zombi türü eklemişti. Bunlardan biri örümcek gibi duvara tırmanabilirdi. Diğerleri ise çürük et fırlatarak saldırıyordu. Normal zombilerden farklı animasyonlara sahiplerdi. Rengeyiğine benzeyen neşeli lama eklenecekti. Bu lamalar neşe içinde zıplayarak çanlarını şıngırtatır. Diğerlerinde de olduğu gibi daha fazla inek türü vardı. Tam 12 tane. Yünlü inek sağlıklı, kahverengi yün bırakan bir koyun gibiydi. Sarı mushroom ineği 2020 mob oylamasını kaybetmeseydi gelecekti. Pembe versiyonu da vardı. Açık pembe versiyonu Molly, pembe papatyalarla dolu bir inek. Çin timsahı, maymun, beyaz boynuzlu geyik, beyaz yunus, 4 mob daha vardı. Okyanusta dolaşan başka yunus türü ve meyveli maymunlar olabilirdi.
Bir başka mob oylamasında deve kuşu ve akbabalar gelebilirdi. Mob oylamasındaki bu canlıyı hatırlıyor musunuz? Asıl adı Wildfire'dı. Minecraft Dungeons'a eklendi. Etrafında 4 büyük kalkan ve altında bir sütun vardı. Buz büyücüsü 2022 mob oylamasındaydı. Kafanıza dev buz parçası fırlatabilirdi. Oyundaki dosyada ismi Chillager olarak geçiyor. Bu isim daha iyi. Bundan başka da Dungeons köylüsü dağcıydı. Dağcı kazmaları vardı. İki farklı türü vardı. Bu da büyücü Illager. Minecraft Arcade'de vardı. Büyü yapıyorlardı. Buradaki farklı köylüyü oyunda bulamazsınız. Bu köylü görevler veriyordu. Balkabağı canavarı gözleri parlar ve sonra size balkabağı tohumları fırlatırdı. Oyunda mor slime'lar da uzaktan mermi atarak saldırıyorlar. Hareket edemiyorlar veya zıplayamıyorlar ama çok güçlüler. Yine de tek slime onlar değil. Tropikal slime, tropikal balıkları içinde tutar ve siz ona saldırana kadar size kimseye zarar vermez. Ayrıca suda yüzebilir ve hatta merdivenleri tırmanabilirler. Öldüklerinde normal slime'lar gibi bölünerek küçülürler. Bir sonraki mob sizi kovalarken arkasında kırmızı taş izi bırakan redstone küpü. Yuvarlanarak saldırırlar. Wraith etrafta hayalet gibi gezen mavi alevler saçarak saldıran bir iskelettir. Enderman gibi sizi takip eder, tehlikede oldukları zaman ışınlanarak uzaklaşırlar. Bu da onları daha korkutucu hale getiriyor. Sizinle birlikte savaşan Wisp. Küçük kasta benziyorlar. Oldukça tatlılar. Minecraft Dungeons'a buna benzeyen bir fırtına golem vardı. Yerde otururlar ama üzerlerine rüzgar eserse size doğru hücum ederler. Hızlı saldırılarıyla şok dalgası yaparlar. Eğitim sürümü ayrıca 25 yeni NPC köylüsüne sahiptir. Bir robot var. Arı ve birkaç doktor. Mojang'ın hiç bahsetmediği bir şey daha var. Notch ejderhaların Minecraft'a geleceğini duyurduğunda Ender ejderhasından zaten bahsediyordu. Ama aynı zamanda biraz daha az tehlikeli kırmızı ejderhadan da bahsetmişti. Notch 2010 yılında hamster eklemekten bahsetmişti. Ancak şaka yapıyordu. 2010'da deniz canavarlarından bahsedilmişti. Bu ağzıyla sizi derinlere çeken bir deniz canavarıydı. Shulker'lar en başta eklenirken olduğu yere göre kamufle olacaktı. Ancak Mojang kodlaması zor olduğu için eklemedi. Videonun sonuna geldik canlarım. Sizin kaldırılan en şaşırdığınız canlı hangisiydi? Yorumlarda belirtin. Buraya kadar izlediyseniz videoyu sevmiş olmalısınız. Büyümek için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Aşağıdaki kırmızı butonu basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de like bırakırsanız efsane olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.